Merhaba, önceki bölümlerde if, switch, while gibi yapılarla karar verme mantığını öğrendik. Ama bu kararları verebilmek için şartları doğru kurmak önemli. İşte burada devreye karşılaştırma ve mantıksal operatörler giriyor. Önce karşılaştırma operatörleriyle başlayalım. Şunu hatta alayım aşağıya, daha rahat olsun bizim için de. İki tane eşit. Bunun anlamı eşittir. Önceden de bunu anlatmıştım. Biraz girmiştim. Bu ise eşit değil. Bunu biliyorsunuz zaten. Küçük. Bu da onun tam tersi. Büyük. Sonra küçük eşit. Küçük veya eşit. Burada bilgisayar bunu küçük veya eşit olarak der. Ama biz bunu küçük eşit olarak biliyoruz. Yani normal bildiğimiz küçük eşit sembolünün altına koyamadığımız için bilgisayarda küçük diyoruz ve eşiti koyuyoruz. Bu da bize küçük eşit oluyor. Aynısının yine büyüklü hali, bu da büyük eşit. Bunları karşılaştırdığımızda hemen mesela örnek verelim. X eşit eşit Y. Bunların sonucu bize sadece true ve false olarak döner. Yani bir koşul ifadesi olarak if gibi yapılarla birlikte kullanabiliriz. Hemen bunlarla ilgili bir örnek yapmak gerekirse bir sürü örneğimiz var. Bunlarla ilgili örnek yapmak gerekirse ehliyet sorgulama yapabiliriz. Yaş alırız kullanıcıdan. Kullanıcı yaşınızı giriniz. Sonra buraya bununla yaşını alırız.
Buraya if diyelim. Yaş on sekizden büyük eşit ise buraya ehliyet alabilirsiniz diyelim. Eğer on sekizden büyük değil ise ehliyet alamazsınız diyelim. Ya da ehl-, ehliyet alamamışız. Ehliyet için yaşınız yetmiyor diyebiliriz. Yani bunu baktığımızda yaşınıza girin elli, ehliyet alabiliyoruz. Yaşıma girdim on yedi, ehliyet için yaşım yetmiyor. Ve bunlar karşılaştırmaydı. Bizim bir de mantıksal operatörlerimiz var. Bunlar ise iki tane ampersand işareti olarak söylüyoruz. Bu ve anlamı katar. Ve veya and. Bu yukarıda da anlattığım gibi değil anlamı katar. Bir de şu vardır. İki tane düz çizgi. Bu da veya or anlamı katar. Bunu da not olarak yazalım. Bunlar nasıl kullanılıyor? Şimdi if bunu koyarsam yaşım on sekizden büyük ise ehliyet alabiliyorum. Mantıksal operatörleri de incelemek için bir tane sınav geçme kontrolü yapalım. Hemen bir tane bizim puanımız olsun. Yine kullanıcıdan alalım puanımızı. Giriniz diye kullanıcıdan puan alalım.
Sonra eğer bizim puanımız elliden büyük eşit ve puanımız yüzden küçük eşit ise, yani elli ile yüz arasındaysa buraya geçtiniz yazdıralım. Bu tabloları koy-, koymak sadece okunurluğu artıyor. Herhangi bir bunları koymadım diye program çalışmamazlık yapmaz. Ama yazılım öğreniyorsunuz. Bunları koyarsanız hem okumanız, yazılan kodu okumanız daha iyi olur. Ve bir başkası sizin yazdığınız kodu okuması yine onun için daha iyi olur. Yani bunları mümkünse koyun. Sonradan çünkü bu alışkanlığı kazanmak daha zor. En başta kazanın daha iyi olsun. Else if diyelim. elli ile sıfır arasındaysa puan küçük elli ve puan büyük eşit sıfır ise burada bize kaldınız desin. Son olarak da eğer aha, yüzden atıyorum buraya örnek veriyorum, buraya yüz iki girdiğinde hiçbiri çalışmayacağı için geçersiz bir puan giriyor. Ama onda geçersiz puan diye kullanıcıya bildirelim. Olmamışım. Puan girdim yüz. Geçtim. Puan girdim yüz bir. Geçersiz puan. Girdim eksi bir. Geçersiz. Çünkü elliden büyük eşit yüzden küçük eşit mi o araya bakıyor. Yani elli ile yüz arasındaysa dahil geçiyoruz. elliden düşük sıfır ise bile kalıyoruz. Mesela sıfır girdim kaldım. yirmi beş girdim kaldım.
Tarzında böyle bir basit bir örnekle hem alt sınırı hem üst sınırı kontrol etmiş olduk. Ayrıca geçersiz bir puan girilmesini de engelledik. Şimdi e, değil operatörünü nasıl kullanabiliriz? Ama onunla ilgili de küçük bir örnek yapalım. Giriş yapıp yapmadığını kontrol eden bir uygulama yapalım. Bool diyelim. Çünkü değil sadece true false'da çalışıyor. Bool diyelim. Giriş yaptı. Yani bunu false olarak verelim. If dediğimizde buraya giriş yaptı deyip hemen görelim. Cout lütfen giriş yapın. Evet, kodumuzu yaptık, yazdık ve program bize bir şey vermedi. Çünkü koşuldan çıkan sonuç da false. Burayı bir koşul olarak gördü. Değerine baktı. False. False olduğu için burayı yatmadı. Yapmadı. Biz buraya bunu true yapmak yerine, çünkü daha giriş yapmamış, başına geliyoruz. Değil operatörü koyuyoruz. False değil. O zaman true oluyor. Doğru değil ise yanlıştır. Aynı mantıkla bunu başına koyduğumuzda da giriş yapılmadı oluyor. Lütfen giriş yapın diyor. Şimdi bununla ilgili de küçük bir ödev verelim. Kullanıcıdan yaş ve cinsiyet bilgisini alalım. Eğer yaşı on sekizden büyük eşit ise ve cinsiyet erkekse askere gitme yaşı geldi desin. Değilse şu an askerlik zamanı değil olarak bir ekrana yazsın bunları.